Bizi Hizbullah mı koruyacak, devlet mi koruyacak, başka ülkeler mi koruyacak, kim bize yardım edecek şeklinde orada eleştiri sesleri yükselmeye başlıyor aslında. Bu psikolojik harbın da biraz etkisi tabii Lübnan içerisinde iç karışıklığa da yol açıyor. Aynı zamanda güneyden senin de altını çizdiğin gibi kara saldırısı başladı. Çok ciddi bir bombardıman başlamıştı öncesinden. Bunun sonucunda güneyden çok sayıda Lübnanlı, ki yüz binden daha fazla bir sayı kuzeye göç etti. Lübnan demografisi çok hassas bir ülke. Öyle ki Lübnan'da nüfus sayımı bile yapılmıyor. Çünkü her şey demografik dengelerin üzerine kurulmuş durumda, bu anayasasından kaynaklı. Fransız sömürgeciliğinden devam eden hassas dengeleri olan kota sistemi var. Bu nedenle nüfusta bir mezhebin nüfusunun diğerini geçtiği durumda dengeler değişiyor ve tekrar o bölgede seçim için farklı hesapların yapılması gerekiyor.